Evet.
Hadi bakalım.
Normal, normal video çekiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
İklim unicornu.
Allah.
İklim unicornuyla kaza yaptı düştü. Baba da düştü.
Hadi.
Unicorn'a düşmüş.
Ay unicorn nasıl düştün?
Ne güzel. Unicorn tabii.
Nasıl kaza yaptın? Oo. Şimdi unicorn'u kaykaya bindiriyoruz. Değil mi?
Evet.
Onun da üzerine Alptuğ binecek şimdi.
Şimdi artık gel. Hadi oğlum. Hadi gel. Hadi artık. O olmaz oğlum. O olmuyor. Denedik onu.
Evet.
Al.
Pelerini olacaktı.
Onu kaldır kenara. O örtüyü.
Hadi gemiye sürün. Artık da gemiye binsin.
Hadi. Hayır hayır.
Yok. Ama bak o bak bir şey söyleyeceğim.
Artık.
Alptuğ binsin. Bin bir dakika Alptuğ unicorn'a.
Artık unicorn'a bin gel oğlum da.
Hadi. Hadi bakalım.
Sonra gemiye biniyorum.
Şimdi biz bu unicorn'un altına kaykaylarını koyduk İklim ve Alptuğ'un.
Bindim.
Binmiş. Alptuğ hadi seni bekliyoruz.
Hadi ilk önce sen bin artık bilmiyorum.
Tamam evet hadi İklim biniyor. Ah ah geldi geldi. Hadi in tamam.
Hı, tamam sen de gel buraya. Sen de arkaya bin.
Yani
Tamam iklim hadi in. İlk Alp dönecekmiş. Hadi bin.
Hadi Alptuğ. Hadi anneciğim.
ben gemiye
Hadi oğlum seni bekliyoruz. Hadi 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 hadi. Evet. Heh.
Tamam mı?
Evet. <laughs> Alptuğ, Alptuğ unicorn'la yolculuk yapıyor.
Bu tarafa gidelim.
Ay unicorn ne hale geldi bakar mısın?
Ama çok tatlı oldu.
Çok tatlı mı oldu? Ya bu unicorn herkesi düşürüyor ya. Herkesi düşürüyor ya.
Unicorn çok sinirlendi.
Evet, unicorn. Kızma bize, tamam. Tamam, unicorn. Unicorn düşürüyor galiba.
Gözüm dağıldı.
Gözün mü ağrıdı? Yerim seni.
Gel unicorn. Gel unicorn.
Unicorn. Yaramaz unicorn. Yaramaz unicorn.
Hayır, unicornlara vurulmaz.
Hayır.
Gel!
Hop.
Aha! Uhu!
<laughs> Hadi tamam kalkın. Unicorn demek ki istemiyormuş bunu.
Hadi beni itin bakın.
Ha, baban elinden tutsun. Elinden tutsun.
Hadi benim elimden tutun çekin.
Çekin bakalım hadi.
Bunu ikiniz aynı anda çekin.
Hadi. Bir, iki, üç. Çek. Oo.
Babam kay
Evet. Baban kaykayışına biniyor.
Evet.
Hadi o zaman arkadaşlara hoşça kalın diyelim.
Hadi bir daha çekin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi çekiyorlar hadi.
Bakın tamam babanızı çekerken el sallayın hadi.
Bir, iki, üç koşun o tarafa doğru.
Hadi bir, iki, üç, hoşça kalın.
Kay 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 kay.